Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Başkanın kanalındasınız. İlk maçımızı trajedik bir şekilde iki sıfır kaybettik arkadaşlar. Ama olsun, biz Beşiktaş'ız. iki sıfırdan belki iki iki yaparız. Maçı uzatmalara götürürüz. Oradan da penaltılara götürürüz. Belki Beşiktaş'ımızı finale çıkartırız. Zaten ligi domine etmişiz abi. doksan altı puan, bak tabloya bak yukarıda. doksan altı puan. Yani yirmi dokuz puan fark atmışım abi. Şampiyonlar Ligi'ni almasak ne olur lan? Ne olur yani? Şampiyonlar Ligi geriliğinden oluruz. Ha, o da iyi para ha. Yok yok, ben geçeyim. Transfer lazım beşinci sezona. Durun. Ben geçeceğim arkadaşlar. Vazgeçtim. Hemen sistemden şöyle göstereyim sonra abi. Yok sen onu gittin. Başlangıç şeyini aldın. Gittin adamları üç attın. Yok orta seviyeye aldın demeyin. Hemen şuradan bakın. Efsane. Gördüğünüz gibi efsane de şu anda arkadaşlar. Hemen sekiz dakikalık bir maç. sekiz dakikayı bozmayacağım. on dakika vermeyeceğim kendime. sekiz dakika, sekizer dakikadan tokatlayıp göndereceğim City'yi lan. Evet. Hemen takım yönetimine gelelim. Oyun planına gelelim. Şuradan bu sefer Harit'le oynayacağım. Paketalar ölmüş. Sarlar ölmüş. Yani onları zaten oynatamayacağım arkadaşlar. O yüzden Maradona'nın yerine Maradona'yı birazcık dinlendireceğim ve orada sarı saçlı, kırma gözlü Harit'i orada oynatacağım ve orta sahada da Goretzka'yı şu anda full olduğu için, kondisyonu full olduğu için Goretzka'yı oynatacağım arkadaşlar. Oradan De Jong'u e, yedeklere çektim. Bakalım nasıl bir maç olacak. Sonraki maça git diyoruz. En az iki tane gole ihtiyacımız var. Aha, gerideyiz. Ama yine de açığı kapatabiliriz. Kendi futbol tarzımızı oynamaya dönmemiz gerek. Sonrasında goller gelecektir diyor Lothar Matthäus. Evet arkadaşlar. Buraya gelene kadar neler yaşadığınızı düşünün. Kendinize inanırsanız istediğimiz sonuç gelir. Bugün o kupayı kaldıracak olan tek kişi bizleriz diyor Lothar Matthäus. Allah Allah nidalarıyla, alkışlarla bu maça giriyoruz. Alacağız ulan diyoruz. Hemen formamızı da şöyle siyah yapalım ki City'nin aklı fikri karışsın. Çünkü onlar bize ilk maçta siyah oynamıştı. Belki biz de siyah oynarsak iki tane atarız arkadaşlar. Bakalım neler olacak. Orucuz, susadık. Sürekli konuştuğum için ama bunun bir önemi yok. Dayanırız biz. Biz Beşiktaş'ız arkadaşlar. İşte City'nin stadyumundayız. El Ittihad stadyumu. Evet, El Ittihad stadyumundayız arkadaşlar. City ve Beşiktaş. İşte David Luiz. Seninle görüşeceğiz birader. Seninle bir kapanacak hesabımız var. Ben sana o golü yedireceğim. Sana o golü yedireceğim. İlk, ilk maçta attı ya. Onu yedireceğim sana.
İşte takımlar sahaya çıkıyor arkadaşlar. David Luiz, Ndombele. İşte Kepa, Delight. İşte çıkıyorlar. Hemen vakit kaybetmeden maça geçelim arkadaşlar. Ve maç başlıyor arkadaşlar. Takımımı cesur oynayacağım. Bir tık ileri alacağım. Onlar da bir tık geri çekti. Şu sol altta gördüğünüz gibi. Ama biz Beşiktaş'ız abi. Hernandez. Hernandez dedi ki topunuzu oynayın birader dedi. Goretzka. Goretzka'ya ikili. Oo, ikili sıkıştırma geldi. Eder Militao. Beşiktaş saldırıyor. Çok enteresan. Beşiktaş saldırıyor. Güzel. Beğendim bunu. Hırslıyız. Güzel. Beğendim bunu. Bunu beğendim. Hemen gol atmam lazım. Hemen bir tane atmam lazım. Messina'ya pres geldi. Harit. David Beckham aldı. David Beckham. Rashford'u gördü ama geçmedi o top. Teisler. Ndombele orta sahada basıyor. Marcus Rashford geldi prese. O geriye dönecek. Geriye dönmedi Marcus Rashford. Hoca. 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 Harit. Vur Harit. Ahlar vahlar arasında kaçıyor. Orada bir şeyler oldu. Bir muhabbetler oldu ama hakemi de yeneceğiz. Şimdi güzel bir kol, korner organizasyonu bulursam gol olacak. Konuşamadım heyecandan. Ya e, Harit. Harit. Yapma Harit. Yapma. Trent Alexander-Arnold. Alırsın o topu. Basıyoruz. Güzel başladık. Güzel. Güzel. İlk yarı bir tane atarsam ikinci yarıda bir tane atarım çok rahat. Mahrez. Mahrez verdi Joao Cancelo. Kabadayıydı bu. Kabadayıydı, bunu hatırlarsınız. Onunla da görecek bir hesabımız var. Trent Alexander-Arnold basıyor. Harika. Trent Alexander-Arnold. Trent Alexander-Arnold orayı kapattı. Oo, güzel paslaşmalar ama karışır oralar. Oralar karışır. Eder Militao alır. Eder Militao. Eder Militao saldı Marcus Rashford'a. Marcus Rashford. Marcus Rashford. Oğlum gelsenize. Abi gelsenize. Niye gelmiyorsunuz? Ben ileri aldım takım ama ya. Tekrar Teisler. Evet, City bir afalladı sayın seyirciler. Heyecandan burnum kaşınıyor ama Ndombele aldı topu. A iki Ndombele. A iki Ndombele. Lan. Lan gol! Marcus Rashford. Burnum kaşındı. Strese girdik ama golümüzü bulduk. Marcus Rashford'la arkadaşlar. bir sıfır oldu, bunu alacağız dedik. Efsane modunda oynuyorum, bunu alacağız dedik. Çok baskılı, çok iyi presle başladık. Orada David Luiz ya öyle işte topu atmaya benzemiyor. Hatayı yaptı. David Luiz bize ikram etti golü. Teşekkür ediyoruz ve hiç bozmadan oyunumuza devam ediyoruz. Geriye çekmek yok takımı. Geri çekmek yok. Bas oradan. Bas oradan alırsın. Alırsın. Marcus Rashford gene gider mi? Gidemedi. Oralar karışır. Oralar karışır. Oralar karışır. Haydi. Haydi karıştır. Alexander Arnold. Tam sakin diyor Ndombele. Abarmayın dedi. Sakin dedi, abarmayın dedi. Harita dönmeye çalıştım ama ben aslında sağ tarafa atmıştım. Ya harita atmamıştım o topu. Neyse. Oyun böyle şeyleri bize arada sırada yapacaktır arkadaşlar. Efsane modunda oynadığımız için.
Mahrez'e basalım. Basın abi Mahrez'e. Bas abi. Bas bas bas. Nefes aldırmayacağız. Nefes aldırmayacağız. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Zinchenko. Alexander Zinchenko. Oradan döndü Teislere. Teisler orta yapıyor. Agüero'dan cılız bir kafa vuruşu. Onlar yemez Agüero. Geçeceksin o işleri birader. Ve Kepa topu dikiyor. Golü bulduk. Marcus Rashford indirirse tehlike. Gabriel Jesus beklemiyordu arkadaşlar. Bakıyoruz Goretzka. Goretzka geliyor Mahrez'e. Mahrez. Şöyle bir baktı. Kepa artık çık yani. Hani bekleme. David Beckham sakin. Oğlum düzgün oynayın diyor. Biz yılların topçusu diyor David Beckham. Beckham. Harit'i gördü. Harit. Abi Harit ne yapıyorsun ya? Topu ayağın altından kaçırdım be. Aha. Karışır mı? Vallahi karışır. Harit. Harit geçiremedi topu. Şöyle ortaya tekrardan David Beckham'a dönüyoruz. Beckham. Aha böyle saldır diyor David Beckham. Yumuşacık attı ama Ndombele beklemiyordu. Marcus Rashford. Marcus Rashford şandelleme vurdu. Marcus Rashford şandelleme vurdu arkadaşlar. Tekrar izleyin bakın. Şandelleme derler buna. Yani şöyle ayağın üstü şöyle şandelleme bak bak. Şandelleme. O top o kaleye inerse gol oluyordu. Ah diyor Marcus Rashford. Hiç önemli değil. Alacağız abi. Alacağız. Haydi çekmiyorum takımı geriye. Harit. Kaldır Harit. Ederson dikiyor. Matthijs de Ligt onu alırsın Agüero'dan. Yani e, yuh küçücük boy var oğlum Agüero'nun. Bak şimdi bu tür hareketler beni birazcık gaza getirir. Yapmayın. Yapmayın. Beni gaza getirmeyin. Şöyle temiz temiz oynuyoruz. Goretzka. Lau Goretzka. Goretzka. Goretzka atarsa pasını atamadı. Marcus Rashford nereye döndüm be? Ulan çok geç kaldım ya. Neyse ilk yarı bir sıfır öndeyiz arkadaşlar. Adamların bir tane şutu var, o da Adi Agüero'nun kafa vuruşundan geldi. İkinci yarı alacağız bu maçı. Neredesin İlkay? Ne oldu İlkay? Beckham. De Ligt'a verdi. De Ligt kaçanları görüyor. De Ligt Jesus kaçar mı dedi. Jesus kaçar mı dedi. Karışır oralar, karışmadı. Ederson'a döndüler. Evet çok heyecanlı. Sterling indirdi Alexander Zinchenko'ya. Alexander Zinchenko sakin. Ndombele bastı Sterling'e. Sterling De Bruyne'ye döndü. Tekrardan evet güzel müdahale geliyor David Beckham'dan. Evet sakin arkadaşlar. Arkadaşlar sakin demiştim ama yani David Beckham çok yerinde müdahalelerde bulunuyor. David Beckham. Sterling'in önünü kapatmamız lazım. Çok güzel Eder Militao. Beckham arkadaşlarına bakıyor. Beckham'dan muhteşem bir pas Rashford'a. Rashford topu önüne alamadı. Tekrar Pessina. Pessina'dan David Luiz. David Luiz'den Herrera. Ndombele orada basamadı. Cancelo sağ tarafta Riyad Mahrez. Mahrez güzel döndü. Mahrez güzel döndü ama De Ligt alırım da o topu dedi.
Eder Militao alıyor. David Beckham'a. David Beckham şöyle bir arkadaşlarına baktı. Goretzka kaçamadı oradan. Goretzka kaçsaydı o topu alacaktık. Tekrar David Beckham. Harit. Harit dönerse tehlike döndü. Goretzka çok güzel salıyor. Gabriel Jesus'a. Ya hocam. Abi bu nedir ya? Faul vermiyor ya. Sağ tarafta tekrar Mahrez. Ulan hakemi de ineceğim be. Ulan vallahi gaza geldim, hakemi de ineceğim. Mahrez basın oğlum şuna. Çok güzel be. Çok güzel. Kaç işte oğlum. Kaç işte. Sen de kaç. Bir daha kaç. Bir daha kaç. Hernandez içeriye kesti. Hayır, hayır. İndir o topu Goretzka. Harit tekrar veriyor. Tekrar Hernandez. Tekrar Dom Gabriel Jesus. Harit, Harit şut atışını buldu. Eline koluna dikkat hakem. Bakalım ölen çatlayan var mı? Dombele ölmüş çatlamış arkadaşlar. Tahmin ettim. Oraya şimdi Malcolm'u yerleştireceğim. Malcolm da hücuma yönelik bir oyuncu. Belki bir gol atabilir. Güzel bir korner organizasyonu gelir mi? Haydi Alexander Arnold. İçeride Harit. Harit! Harit nereye vuruyorsun? Harit. Lothar Matthäus da şu anda arkadaşlar çok heyecanlı. Bir gol bulmamız lazım. Bir gol bulmamız lazım. Bir gol vursak bu maçı alırız. Haydi Beşiktaş. Haydi Beşiktaş Delight. Güzel. Bu sefer indirdi Delight. Küçücük boyuyla izin vermedi. David Beckham hazırlık pasları yapıyor Beşiktaş. Malcolm. Malcolm Harit'e döndü. Harit beklemiyordu o topu. Sırtını döndü gidiyordu. Evet arkadaşlar. Onlara cesaret vermememiz lazım. De Bruyne. O güzel döndü oraya. O top bende. O top bende. Sakin. Sakin birader. Malcolm De Bruyne'ye basar. Bastı. Çok güzel. Sakin. Harit döndü. Arkadaşların dağılımına baktı. Çüş. Çüş. Çirkefleşmeye de başladılar ha. Trent Alexander-Arnold ölmüş, hemen Benjamin Pavard'ı o tarafa atayım. Hatta bir tane daha oyuncu değişikliği yapacağım. Son hakkımı da kullanacağım arkadaşlar. Ee, Bergwijn Haaland var. Ee, şöyle yapacağım. Harit'in yerine Haaland'ı koyacağım. Üçlü forvete döneceğim arkadaşlar. Bakalım neler olacak. İşte Haaland. Şöyle takımımızın dizilişine bir baktık. Goretzka top istiyor. Bana at dedi Goretzka. Goretzka'ya top gelir mi? Goretzka indirdi Gabriel Jesus'a. Jesus'tan Fernandez'e. Lucas Hernandez. Topu çekti Cancelo'dan. Çekti topu. Oha! City çirkefleşiyor. E ver hoca kartı ya.
Ana. Şimdi bir organizasyon yapmayı düşünüyorum. Marcus Rashford top istedi. Marcus Rashford döndü. Geriye verdi. Malcolm. Malcolm'dan Goretzka. Beckham. Karışır oralar. Karışır oralar. Haaland. Haaland. Ahlar vahlar arasında kaçıyor. David Luiz. Artistik David Luiz'in de bacağı çekiyor. Bu ne demek biliyor musunuz arkadaşlar? Takımı full hücuma alacağım. Hatta şöyle yapacağım. Hemen destek ayarları değil. Şuradan hemen geliyorum. Lan kafam karıştı. Hemen hücuma katılacakları seçiyorum. Haaland, Goretzka ve Malcolm full hücum oynatıp onları full ileri çıkartacağım arkadaşlar. Ben bir tane atacağım. Eder Militao indiremedi Rodri. David Beckham sakin dedi, verdi topu. Tekrar David Beckham istiyor, topu aldı. Oradan Malcolm'u atamadılar. Howard kaçtı. Bakalım ya gol yiyeceğiz ya atacağız abi. İkisinden biri. Ya Herro ya Merro. Bu maçın tekrarı yok. De Ligt aldı Goretzka. Goretzka çok güzel gördü Marcus Rashford'u. Alexander Zinchenko dibinde Pessina. Bu sefer ben mi yaptım faulü? Kim yaptı? Goretzka yapmış faulü arkadaşlar. Heyecanlı. Gabriel Jesus. Joao Cancelo. Eder Militao alır o topu. Eder Militao, Beckham. Beckham al o topu. Beckham yapma. Beckham al o topu. Beckham yapma. Çok güzel aldık. Kalk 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 kalk, hiçbir şey yok. Kalk kalk, hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Marcus Rashford. Gabriel Jesus kaçtı. Gabriel Jesus. Jesus. Jesus, Malcolm. Kale boş. Vursanız oğlum. Lan. Oğlum niye vurmuyorsunuz lan? Çok kötü kaçırdık. Hemen De Ligt veriyor. Hemen De Ligt veriyor. Kepa. Oyuna başlattı. Ortada David Beckham'ı gördü. Beckham. Şöyle bir arkadaşların dağılımına baktı. Orada Malcolm'un kaçtığını gördü. Malcolm'dan Haaland'a. Haaland araya saldı Jesus'a. Jesus. Jesus! Gabriel Jesus! Gabriel Jesus doksanda geldi gol. iki iki. Telefonu açın diyor Gabriel Jesus. Telefonu açın diyor. Atacağım dedim, attım. iki iki. iki sıfır lan, ne iki ikisi? iki sıfır. İlk maçı da onlar almıştı iki sıfır. iki iki oldu. Maç uzatmalara gidecek. İşte Beşiktaş. İşte Beckham sakin dedi. Malcolm çok güzel saldı. Haaland dedi ki Jesus'a. Jesus aldı at dedi. Jesus affetmedi. Jesus affetmedi. Ben bu maçı alırım birader. Ben bu maçı alırım. Tekrardan oyunumuza dönüyoruz arkadaşlar. Joao Cancelo. Lucas Hernandez ölmüş ama topu alıyor ve faul yapıyor. Lucas Hernandez'in de gücü bitti. üç oyuncu hakkımızı kullandık. Değişiklik hakkımızı arkadaşlar. Çok heyecanlı. Bakalım neler olacak.
Takımımızı biz de bir normale çekelim. Çünkü ne olur ne olmaz. Bunların sağ solu belli olmaz arkadaşlar. Efsane modunda oynuyoruz. Gabriel Jesus geldi. Şu anda Joao Cancelo Varalo'ya attı. Varalo. Varalo'ya basın abi. Varalo'ya basın abi ya. Efsane modunda yapacak bir şey yok. Saçma sapan gol yedik. Orada topu alamıyor. Dengesi de bozulmadı. Döndü pasını attı yani. Bir dönerek pas atmak oyunda çok zordur ama işte efsane mod olunca müdahaleye rağmen şuna bak. Yapacağım bir şey yok. Neyse, iyi bir challenge oldu bize arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Şampiyonlar Ligi'ne yarı finalde veda ediyoruz arkadaşlar. City ilerliyor. Yoluna devam ediyor. Finale çıkıyor. Olsun, buraya kadar da iyi geldik. Yapacak bir şey yok. Umutlanmıştık. Ama maalesef maçı kaybediyoruz arkadaşlar. Beni izlediğiniz, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki maçta görüşmek dileğiyle. Türkiye Kupası finali maçı var. Türkiye Kupası finali maçı oynayacağız arkadaşlar. Onu çekeceğim size. Kötü oldu. Efsane oyun zorluk modunda oynayınca böyle oluyor. Yapacak bir şey yok. beşinci sezonda inşallah Şampiyonlar Ligi şampiyonu oluruz diye düşünüyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın. Bir tane de like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.